Eva, sen dışarıda bekle istersen.
Eva burada kalacak. Kızım için. Beni anlaman lazım Adem.
Anlamıyorum Arif abi. Bana oğlum dedin. Bana evini açtın. Sözünü dinlettin.
Ailem için bunu yapmak zorundayım. Eva'yı onlara vereceğim.
Bana daha o ilk gün kapıyı açmayacaktın Arif abi. O silahı elimden almayacaktın. Sen hayatımı kurtarıp kahramanlık yapmayacaktın. Beni neden buraya getirdin? Şimdi her şeyi geri almak için mi? Tak tak Arif. Cevap ver. Eva gidelim. Herkesi sevebilirsin ama herkese güvenemezsin. Değil mi Eva?
Ben sana güveniyorum.
Bana güvenme.
Anlat artık çavuşum.
Ben lanetliyim. En yakın arkadaşım bana güvendi.
Ölmek istemiyorum abi. Ölmek istemiyorum.
Anne, çok üşüdüm. Eva,
Hı.
hava soğuk, annem de üşümüş.
Ateşi düşmüş mü? Anne, sen üşüdün mü? Anne? Anne? Anne?
Ne oldu abla?
Hadi uyuyalım. Annemin daha uykusu var. Sabah kalkınca düzelecek.
Peki.
Sen uyu Feli. Hadi koçum. Güzel kardeşim.